Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli izleyenler, değerli takipçilerimiz, çok değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hadislerle İslam dersimizde bu haftaki konumuz sevgili Peygamberimize salat ve selam. Bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile birlikte Mescid-i Nebevi'de otururken içeri bir adam girdi. Hadislerde adı belirtilmeyen bu zat yalnız başına namaz kıldı ve namazını bitirdikten sonra ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti. Allahümme ufirli verhamni. Ya Rabbi, Allah'ım beni bağışla ve bana merhamet eyle. Bu duayı edince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu adam acele etti buyurdular. Sonra o zatı sevgili Peygamberimiz yanına çağırdı. Ona ve yanında oturan ashabına şöyle bir tavsiyede bulundu. Bize de bir tavsiye. Biriniz dua edeceği zaman önce Yüce Rabbine hamd ve sena etmekle başlasın. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye böyle başlasın. Sonra peygambere salat getirsin. Sonra da ve salatu ve selamu diye peygambere salat getirsin. Daha sonra da dilediği şekilde dua etsin. Bakın bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua metodunu anlatıyor. Önce hamd ile başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Sonra Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sonra salavat ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain deriz. İşte ondan sonra da istediği şekilde dua etsin buyurdular. Bu tavsiyelerden sonra dua adabına uyarak Allah'a şükredip onu yücelten, Hazreti Peygamber'e salavat getiren başka bir sahabiyi gördü sevgili Peygamberimiz. Onun bu halini takdir ederek Dua et, kabul edilir, iste verilir buyurdular. Çünkü her işin olduğu gibi duanın da bir adabı ve usulü vardır. Kişi evvela kendisinden bir şey isteyeceği ve yardımını niyaz edeceği Allah'a saygısını, ona olan hamdini, ona olan şükrünü, onu yücelten o güzel kelimeleri, hamdi ve senayı zikrettikten sonra, daha sonra peygamberine salat ve selamı da duasında zikrettikten sonra ne yapacak? Ondan sonra Allah'tan ne diliyorsa onu dileyecek, onu isteyecek. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Evlen nâsi bi yevmel kıyamet. Kıyamet gününde insanların bana en yakını, bakın kıyamet gününde insanların bana en yakını kimdir? Ekseruhum aleyye salate. Bana en çok salavat getirendir. Yani sevgili Peygamberimize yakın olmak, onunla beraber livayı hamd sancağı altında olabilmek, Havz-ı Kevser'de yanında olabilmek, kıyamet gününde cennette ona yakın olabilmeye bir vesile de nedir? Salattır. Peygamber Efendimizin Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilen hadis-i şerifinde kıyamet günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat getirendir buyurarak salavatın ne kadar önemli olduğunu. Çünkü salavat peygamberimizi hatırlamaktır. Peygamberimizi hatırlamak Allah'ı hatırlamaktır. Allah'ı hatırlamak değil mi? İnsanın vazifelerini, görevlerini, kıyameti hatırlamasıdır. Dolayısıyla çok çok salavat getirmek bize Allah'a olan bağlılığımızı arttırmaya vesile olur. Sevgili Peygamberimize olan o ümmetlik şuurumuzu arttırmaya inşallah vesile olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayet edilen diğer bir hadis-i şerifinde de bize bir uyarı var. El-bakilu, bakil. Kimdir bakil? Ellezî men zükirtu indehu felem yusalli aleyye. Bakil normalde cimri demek. Bizim cimri kavramından anladığımız nedir? Belli değil mi? Parası var, pulu var ama yemiyor.
Böyle. İhtiyaçlarını karşılamıyor. Cimri budur. Sevgili Peygamberimiz gerçek cimri kimdir buyuruyor. Cimri, evet, el bahilu ellezî men zükirtu indehu. Yanında ben peygamberi yanında anıldığım halde, yani Muhammed denmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber denmiş, Peygamberimizin ismi zikredilmiş. Böyle bir ortam, böyle bir durum, vaaz, nasihat neyse, evet, yanında anıldığım halde felem yusalli aleyye, bana salavat getirmeyen kimsedir. Cimriyi görüyor musunuz? Gerçek cimri kim? Evet, normalde parası olduğu halde onu harcamayana cimri denir. İhtiyaçlarını görmüyor, çoluğun çocuğun ihtiyaçlarını görmüyor. İşte bir takım faydalı yerlere herhangi bir şekilde yardım yapmıyor. Bu da cimri. Ama gerçek cimri, Peygamberimizin ismi anılmış, orada hiçbir engeli olmadığı halde Allah'ın Resulüne salavat getirmiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem demiyor. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cimri yanında anıldığım halde bana salavat getirmeyen kimsedir buyurarak, evet, gerçek cimrinin kim olduğunu bizlere bildirmektedir. Diğer bir hadis-i şerifte de Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh bize naklediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili Peygamberimiz, önderimiz, rehberimiz, ilk öğretmenimiz. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki: La tec'alu buyutekum kuburan. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Ve la tec'alu kabri iden. Benim kabrimi de bayram yeri haline getirmeyin. Peki ne yapalım? Fe inne salatekum tebluğuni haythu kuntum. Peygamberimiz hemen ardından bana getireceğiniz salavat, sallallahu aleyhi ve sellem, es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diye bu şekilde salavat getirin. Çünkü salavat nerede olursanız olun bana ulaşır. Şimdi evleri kabir haline getirmemek, yani evlerde sessiz, hiçbir şey okunmadan böyle bir durum olmasın. Orada Kur'an okunsun. Peygamberimize salavatlar getirilsin.
Ailece salavatlar getirelim. İşte Ramazan'da mesela camide ne yapıyoruz? Allahümme salli ala diye o güzel salavatlar getiriliyor. İşte sabah namazlarında kimi zaman salat-ı tüncineler okunuyor, değil mi? Salat tefriciler okunuyor. Bunlar güzel şeylerdir. Fakat şunu da hatırlatmak fayda var. Yani ben salavat getirdim Peygamberimize. Günde 1000 defa, 100.000 defa getirdim. Görevim tamam dememek lazım. Salavat, Peygamberimize olan bağlılığı arttırmaya bir vesiledir. Gerçek bağlılık Allah'ın Resulü'nün sünnetini yerine getirmektedir. Getirmek de olur. Gerçek Peygamber Efendimizin ümmeti olmak, onun bize bıraktığı o sünneti seniyesine sahip çıkmakla olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı o muhteşem yolunun, o güzel düsturunun ismi nedir? Sünnet-i seniyedir. İşte o sünnet-i seniyeyi her halimizde sindirebilmek. Bütün yaşantımıza dağıtabilmek. Ev yaşantımıza, sokaktaki yaşantımıza, işimizdeki yaşantımıza Allah'ın Resulü o güzel ahlakını hayatımıza süslememiz asıl sünnet-i seniyeye uymamızdır bizden istenilen. Salavat da o sünnet-i seniyeye uymamızı, Peygamberimizin bize bıraktığı o muhteşem yolu takip etmemize nedir? Bir vesiledir. Aynı zamanda salat bir dua manasındadır. Peygamber Efendimiz'e dua etmek, evet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmek ama bir taraftan da onun bize bıraktığı o sünneti kendimiz yaşadığımız gibi anlatabilmek. Peygamberimiz hangi şeyden memnun olurdu onu bilebilmek. Ki Allah'ın Resulü'nün sünnetini anlatmak, insanları Allah'ın peygamberiyle tanıştırmak, Allah ile ve peygamberle tanıştırmak, Allah ve peygamber sevgisini insanların kalplerine sunmak için bir çaba harcamak, tabii ki bu önemli ve kıymetli görevlerimiz arasındadır. Son hadis-i şerifimizi okuyalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre sevgili Peygamberimiz kâle sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Peygamberimizin ismi anıldığı vakitte ne diyeceğiz? Sallallahu aleyhi ve sellem. Canı gönülden. Evet, ecdadımız salavat getirirken ne yaparlardı? Ellerini kalbine koyarlar değil mi? Bu büyük insanlar. Niçin bunu yapıyorlar? Allah'ın Resulü ismini duyduğu zaman kalpleri titrermiş. Hızlı atmaya başlıyor.
Ve bu şekilde ellerini ne yaparlar? Koyarlar. Peygamber Efendimiz'i anarlar. Ona olan sevgilerini ifade ederler. Ağzıyla değil, kalbiyle de o anı yaşarlarmış. Rabbim bizlere de şimdi ağzımızda seviyoruz diyoruz ama işte bazı ilahiler duyuyoruz. Peygamberimizi sevdiğimizle alakalı naatlar var. Bunlar güzel. Söyleyelim güzel bir şekilde. Tabii ki ezberleyelim. İnsanlara da söyleyelim ama asıl kalpten bunu söyleyebilmek. O Allah'ın Resulüne bağlı sahabe nasıldı? Kimisi ya Resulallah seni göremeden dayanamıyorum diyordu. Evet, yatsı namazından sabaha kadar bekleyemiyorlar. Kapısında erkenden geliyorlar. Mescid-i Nebevi'nin kapısında bekliyorlar. Peygamberimizi görmek için heyecan içindeler. O coşku içindeler. O sevinç içindeler. Rabbim bize de inşallah kıyamet gününde sevgili Peygamberimizi görebilmeyi, ona komşu olabilmeyi, onun o büyük şefaatine nail olabilmeyi Rabbim hepimize nasip ve müyesser etsin. Hazreti Ebu Hureyre anlatıyor. Onun dizi dibinden ayrılmayan, Ashab-ı Suffe'den olan çok kıymetli sahabeden birisi. Men salla aleyye vahideten. Bana bir kez salavat getirene sallallahu aleyhi aşran, Allah ona 10 kez salat eder, rahmet eder. Allahu Teala'nın rahmetine o kimse nail olur. Dolayısıyla hele cuma günleri sevgili Peygamberimize yapılacak olan salavatlar inşallah ona bizzat bildirildiği hadislerde bize anlatılır. O yüzden günde 100 defa en aşağı ne yapalım? Salatu selam getirelim. O yeşil kubbeyi düşünerek, Allah'ın Resulü'nün huzurunda olduğumuzu mülahaza ederek, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin diye bu salatları arttıralım. Sabah akşamımız salatla olsun, dua ile olsun. Peygamberimizi hatırlayarak, onun sünnet-i seniyesini zihnimizde mülahaza ederek ve onun ümmeti olduğumuzu düşünerek ve sevgili Peygamberimizin şefaatine nail olma dileğini her daim kalbimizde, gönlümüzde, zihnimizde inşallah tutarak ne yapalım? Peygamberimize salat getirmeyi unutmayalım. Kıymetli dostlar, sevgili kardeşlerim. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah. Kıyamet gününde sevgili Peygamberimize ulaştırsın. Sahabe öyle dedi, ya Resulallah seni nerede bulacağız?
Peygamber Efendimiz beni Kevser havuzunda bulacaksınız buyurdu. İnşallah bizlere de Rabbim Kevser havuzundan İnna a'taynâkel kevser ayet-i kerimesinde geçiyor ya, şüphesiz ki biz sana havuzu Kevser'i verdik. İşte o Kevser havuzu kıyamet gününde ümmetine özel ikramlarda bulunacak özel bir havuz kıyamet gününde. Rabbim bizlere de orada sevgili Peygamberimizin o mübarek inşallah ellerinden o kıymetli havuzundan kana kana içebilmeyi, sevgili Peygamberimize komşu olabilmeyi, onun şefaatine nail olarak cennetine, cemaline, rızasına ulaşabilmeyi Rabbim hepinize, hepimize nasip ve müyesser etsin inşallah. Hayırların fethi, şerlerin defi, vatanımızın, ülkemizin, ümmeti Muhammed'in selameti. Bir cümle geçmişlerimizin.